Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda sizlerle e, elektrik saatindeki kör vidayı nasıl sökebiliriz? Bunun hakkında bir paylaşım yapmak istedim. Ee, normalde ben bu tür şeyler e, paylaşmam. Ama bugünlerde biraz durum zaruri bir durum. Ee, başınıza herhangi bir e, sorun, sıkıntı gelebilir. E, çünkü birkaç olay yaşadım ben bununla alakalı. E, bir tanesinde bir diyaliz hastasının elektriğini kesmişlerdi. Yani ölümcül bir sonuca sebep olabilir. İkinci olayda da şu an havalar hala soğuk. Bir ailenin elektriğini kesmişler fatura yatırılmasına rağmen. Cuma günü kesilmiş fakat iki gün boyunca onlar soğukta beklemiş, soğuk evin içinde. Bu tür durumlar olabilir. Şu an ülkemizde virüsten dolayı, salgından dolayı bu tür olaylar daha da artacaktır. Normalde ben tasvip etmem bu tür paylaşımları ama e, bir mecburi durum olarak görüyorum. Ve şu uyarıya da yapayım ben. Bu işlemi biraz önce, biraz sonra göstereceğimiz işlem sadece yetkili elektrikçi arkadaşlar tarafından yapılması gereken bir işlem. Ve bu işlem yapmak için de e, abonenin elektrik faturasını görmeniz lazım. Faturanın yatırılıp yatırılmamış olduğunu. Büyük ihtimalle fatura sorulmayacak birkaç ay bununla alakalı. Bununla da kafamız biraz rahat. Fatura okunmayacak. üç ay falan denildi galiba. Ee, kesinlikle yetkili birinin yapması gerekiyor bu işlemi. Ee, ve genelde de biz işte TEDAŞ, Boğaziçi, BEDAŞ ne olursa onlarla haberleşiyoruz. Ee, açmamız gerekiyorsa açıyoruz. Onlar çünkü devlet memuru. Mesaisi dolduğunda evine gidiyor. Sen elektriksiz kalmışsın kalmamışsın çok da umurlarında olmuyor. Ee, o yüzden bugün böyle bir paylaşım yapacağız. Arkadaşlar elimde bir tane Köhler marka bir tane elektrik saati var. Ben buna iki tane bu süzme sayaç, hiç, hiçbir vasfı yok. İki tane kör vida attım ben buna. Genelde burada arkadaşlar mühür olur şu bölümde. Mühüre zarar vermek istemiyorsanız şu aradan falan mesela buraya girebilirsiniz. Şöyle aradan veya bunu hafif kaldırıp Buraya girebilirsiniz. Şimdi süzme sayaç olduğu için benim süzme saatim. Kapağımı kaldırıyorum. Dedim ki bunu sadece yetkili arkadaşların yapması gerekiyor. Elektrikçi arkadaşların. Ee, burada iki tane kör vidam var. Bu, bu kör vidayı atıyorlar. Bu kör vidayı çıkarmak için bazı yöntemlerimiz var. Bu yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar, bir tane karga burnu varsa elinizde, karga burnuyla çok derin atılmamışsa bunu çıkartabilirsiniz. Mesela şu baştakini şöyle yavaş yavaş ee, şu yere de yapayım ben işleme başlamadan. Arkadaşlar bütün elektrik kesin. Hatta enerji varken yapmayın. Şu bizim geliş elektriğidir her zaman. Bu çıkış elektriğinden bundan sizin evinize gider. Bu elektrik gelir, saat üzerinden geçer, evinize gider. Ee, ben de size tavsiye, elektriğinizi kesin. Bütün kablo bağlantılarını çıkartın. Bunu aynı böyle şekil, bu şekilde masanızın üstüne alın. Çünkü bu pano üzerinde çok da kolay olmayacaktır. Biz genelde bu şekilde yapıyoruz. Bu vidaları da arkadaşlar elektrikçi arkadaşlar da bulunur. Siz bulamazsınız. Çünkü bunu kırıyorlar. Öbür vidaları da atıyorlar. Kayboluyor. Bir daha da bulunmuyor. Ya biraz bazılarını geçtim diyorum gerçekten. Hani biraz insaf etmek lazım. Ben çok şeye tanık oldum. Ee, sayaç kablosunu ya duvarın dibinden kesmişler. Öyle bir aile var. Tamam, o insanın parası olmayabilir. Abone ücreti yatırmayabilir. Ama şöyle bir şey var. Biz bunu bağladığı takdirde zaten bu saat yine çalışacak. Bu insan zaten bunu kaçak kullanmıyor. Ve bu saat dönmeye devam edecek, işlemeye devam edecek. Sen ondan zaten onun parasını alacaksın. Bir iki ay yatıramamışsa, üç beş gün yatıramamışsa e, niye koşa koşa geliyorlar yatıp kesmek için de? Ücret alıyorlar arkadaşlar. Açma kapama ücreti alıyorlar. Onunla da o arkadaşlar, gelen arkadaşlar bundan faydalanıyor. Yani para, yine içimizde para var. Ee, videomuza devam edelim. Ben kablolarımı çıkardım. Şimdi oldu önümde sade bir pano. İlk önce ben bir tanesini gevşek bağlamışım. Şöyle yavaş hareketlerle arkadaşlar. Karga burnu haricinde yapamazsınız. Yavaş hareketlerle çıkarmayı deniyoruz.
Yani öyle bir atıyorlar ki bunu kendileri de sökemiyor. Yani kendileri de zorluk çekiyor. İnsanlara da zorluk çektiriyorlar. Sanki düşman gibi davranıyorlar insanlara yani. Tamam, yani sen mesleki e, mesleğinden dolayı işlemini yapmak zorunda ama biraz da vicdanlı olmak lazım. Karga burnu arkadaşlar biraz dıştaysa kolaylıkla bunu sökebiliyoruz. Ama bu arkadaşımız geldi, bunu sonuna kadar büktü, sıkıştırdı. Karga burnuyla işlem yapamıyoruz, tutamıyoruz. Mesela şurada ben şurada ben sonuna kadar büktüm. Tutamıyorum ben bunu. Burada devreye bir tane testere giriyor. Şöyle. Testereyle arkadaşlar böyle hafif hafif çiziyoruz şöyle. Bu küçük bir testere bulursanız daha inceleri var bunun. Onlarla daha rahat yapabilirsiniz. Ben şu kenarı kullanıyorum burada. Kenarıyla hafif böyle çiziyorum. Buradaki amacım benim e, şuradaki mesela şu kafasız olan kısma şöyle bir çentik açmak. Bu zaten biraz e, çok sağlam bir şey değil. Alüminyum tarzı bir şey. Bir iki kek gittiği zaman mesela şöyle elimde hemen çiziliyor zaten. Bunu biz testeremizde şöyle, zaten genelde arkadakini değil öndekini yaparlar. Önden daha rahat bunu yapabilirsiniz. Şöyle çizmeye devam ediyorum. Biraz soktum içeri. Birazcık iz oldu arkadaşlar. Şöyle yakından gösterecek olursam. Hafif bir çizdim ben orayı.
Şöyle yakından, biraz daha yakından alabilirsem. Hafif çizdim arkadaşlar. Şöyle. O hafif bir çizik bile sizin için yeterli olacaktır. İnce uçlu bir tornavida şöyle alıyorum. Daha sonra yine böyle hafif. Bu işlemi başka nasıl yapabilirsiniz? Mesela e, küçük e, ne, ne nasıl desem, küçük diliniz varsa, küçük matkabınız varsa elinizde, onun ağzına küçük ağızlar oluyor, testere ağızlar. Onları da böyle çizebilirsiniz, kesebilirsiniz. Burada önemli olan, veya buraya bir yapıştırıcı, Japon yapıştırıcısı tarzı bir şeyle tutturabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama genelde bizim kullandığımız çok ince bir çizik attık. Çok yavaş olsa da inanın bana bunu kendileri de çok zorlanıyor tekrar bunu takarken. Eskiden uyarıyorlardı mesela. iki üç ay süresi vardı. O insanın o gün parası olmayabilir. Yatıramıyor olabilir. Ee, şehir dışında olabilir. Bence bunun bir önce uyarılması gerekiyor. Dediğim gibi bunu sadece yetkili arkadaşların yapması gerekiyor. Elektrikçi arkadaşların. Bunu mecbur kaldığımız durumlarda maalesef yapmak zorundayız. Şöyle çıktı arkadaşlar. Ben şöyle çizgiyi göstermek istiyorum sana size yakından. Şöyle. Şöyle çizik çizdi arkadaşlar sadece. Bu çizikle saatimizin çıkışlarını yaptık. Da şöyle göstereyim ben. Şimdi iki ucumuz da söküldü. Burada arkadaşlar şu birinci ucumuz, şu ucumuz, giriş ucumuz, bu eğimize giden uç. Genelde bunu köreltirler. Bunlar nötr uçlardır. Şimdi gelelim tekrardan bağlantımıza.
Şebekeden gelen elektriği bağlıyoruz arkadaşlar ilk önce. Faz olan elektriği bağlıyoruz. Şu an sigortalarımız kapalı. Vidalarımızı bulamazsanız arkadaşlar şu nötrden veya şu arka taraftanki vidaların bir tanesini öne alabilirsiniz. Bunun bir tanesi bile işinizi görecektir. Dediğim gibi ben bunu böyle video çekme düşünmüyordum ama şu virüs olayından sonra, salgın olayından sonra neyin ne olacağı belli değil. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Yanlış veya doğru. Şöyle, bu da evimize giden hattımız. Birinci uç arkadaşlar gelen faz. Bu da evimize giden fazımız. Bunlar da arkadaşlar iki tane nötr var. Bir tanesi e, BEDAŞ'tan gelen nötr. Bir tanesi de evimize giden nötr. Yani bunun bir tanesi geliyor. Bir faz bir nötr geldiği için. İkinci uçtan da evimize gidiyor. Yani şu bu birinci uçla nötrün birinci ucu BEDAŞ'tan bize gelen şu ikinci uçla ve nötrün ikinci ucu da saatimize, evimizin saatine giden ucumuz arkadaşlar. Şöyle kapağımızı da takıyorum. Ya biz bu mühür olduğu zaman genelde arkadaşlar bunu hafif gevşetip şuradan kanıttırıp, mesela şunu şöyle kanıttırıp bir şeyle sökebilirsiniz. Biraz uğraştırır bu işler, yorar. Belki saatlerinizi alır ama bu şekilde işinizi halledebilirsiniz. Umarım faydalı video olur. Umarım işinize yarar. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.